Hatay'da yaşayan ve yirmi iki Ocak Pazartesi gününden beri kendisinden haber alınamayan yirmi üç yaşındaki Serkan Albayrak'ın Antalya'da cansız bedenine ulaşıldı. Yoldan geçen bir vatandaşın Sarılar Mahallesi Sarılar Caddesi üzerindeki ormanlık alan içerisinde ağaçta asılı vaziyette bir kişi görerek ihbarda bulunması üzerine olay yerine Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı Sarılar Jandarma Karakolu ve Manavgat İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Belirtilen adrese gelen ekipler üç gün önce Aşağı Pazarcı Mahallesi'ndeki ikametinden ayrılan ve kendisinden haber alınamayan yirmi üç yaşındaki Serkan Albayrak'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Ayakkabısının bağıyla çam ağacına asılı vaziyette bulunan Serkan Albayrak'ın cenazesi, Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı Olay Yeri İnceleme Timi, Cumhuriyet Savcısı ve Adli Tabibin incelemelerinin ardından Antalya Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Hatay'ın Altınözü ilçesi Büyükburç Mahallesi nüfusuna kayıtlı olduğu, çalışmak için Manavgat'a yakınlarının yanına geldiği bildirilen Serkan Albayrak'ı aramak için Manavgat'a gelen babası, amcası ve diğer yakınları Manavgat'a ayak basar basmaz acı haberle karşılaştı. Cumhuriyet Polis Karakolu'na oğulları ile ilgili görüşmeye giden baba Necati Albayrak ve amca Kemal Albayrak, Sarılar Mahallesi'nde Çamlık'ta bir gencin cesedinin bulunduğunu öğrenir öğrenmez olay yerine gelirken ölen kişinin Serkan Albayrak olduğunu öğrenince büyük üzüntü yaşadılar. Haberi alınca gözyaşlarına boğulan acılı baba, oğlunun son zamanlarda sanal kumar alışkanlığının olduğunu ve borçlandığını belirterek Allah onların hepsinin belasını versin, oğlum bu yaşta kumar yüzünden öldü dedi. Amca Kemal Albayrak da gençlerimiz sanal kumarın esiri oldu, başkaları ölmeden bu siteler kapatılsın diye konuştu.
İnternette kumar olayı sanırım.
Evet, internette kumar olayı.